17. yüzyılda Avrupa Türk modasıyla çalkalandı. Aslında Türk kültürüne ilgi ilk olarak İngiltere'de 8. Henry döneminde başlamıştı. Dönemin Essex kontunun Türk gibi giyinmesi herkesin dikkatini çekiyordu. Bu davranış ilk başlarda kınansa da Avrupa'da hızla yayıldı. Takvimler 1659'u gösterdiğinde Fransa'da 14. Louis doğum günü için Türk kıyafetleri giymeyi tercih etti. Bu akım yalnızca giyim kuşamla sınırlı değildi elbette. Soylular evlerinin bir odasını Türk stilinde dizayn ediyor, yerde yemek yiyor ve hatta Türkçe kelimeler öğrenerek cümle içerisinde kullanıyorlardı. 1683'teki 2. Viyana kuşatması Türk modasını başka bir boyuta taşıdı. Lehistan, Litvanya ve Saksonya'nın yönetimini ele alan August, Doğu sanatı ve kültürüne özel bir merak besliyordu. Savaş ganimeti olarak elde edilen her türlü eşya, giysi ve silah sarayda özenle saklanıyor, ziyafet ve kutlamalarda etrafı Osmanlı atmosferi oluşturacak şekilde süsletiyordu. Kalabalık orkestralara Yeniçeri giysileri içinde konserler verdiriyor, yarışmacıların Osmanlı kıyafetleriyle katıldığı binicilik turnuvaları düzenliyordu. August'un kendisi ise tüm bu törenlerde Osmanlı padişahı gibi giyiniyordu. 1719'da August'un oğlu Frederick ile Avusturya Arşidüşesi Maria Josefa'nın 40 gün süren meşhur düğününde Osmanlı konsepti hakim olmuştu. Lale Devri'nde Osmanlı'nın Fransa ile kurduğu yakın ilişkiler Avrupa'da Türk modası çılgınlığını zirveye taşıdı. Peki bu dönemde Batılılar hangi kaynakları kullanarak Osmanlı kültürünü detaylı bir şekilde öğrendiler? Oryantalist hayallerini bir sömürgecilik aracı haline nasıl getirdiler? Hepsi Derin Tarih'in Oryantalizm özel sayısında.